Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı soru ve cevaplarını paylaşacağız. Arkadaşlar hemen sorularımıza başlayalım. A. Aşağıda verilen boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz. on adet sorumuz var. Üçer puandan toplam otuz puan. bir. İnsanın doğumundan ölümüne kadar geçen sınırlı zaman dilimine ömür denir. iki. İnsanın yaptığı bir işten beklediği, amaçladığı sonucu elde etmesine başarı denir. üç. İslami gelenekte Hazreti Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah'ın kendisiyle konuştuğu kişi anlamında Kelimullah denilmektedir. dört. Canlıların ihtiyaç duyduğu ve yararlandığı Cenab-ı Allah tarafından yaratılan her türlü yiyecek ve içeceğe rızık denir. beş. Cenab-ı Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesine külli irade denir. Sevgili öğrenciler, bu bölümün cevap anahtarı bu şekilde. altı. Cenab-ı Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesine kader denir. yedi. Bir işi yaparken elinden gelen gayreti gösterip işin sonucunu Cenab-ı Allah'a bırakmaya tevekkül denir. sekiz. Cenab-ı Allah tarafından insana verilen sınırlı özgürlük ve insanın tercih etme kabiliyetine cüz'i irade denir. dokuz. Hazreti Musa Aleyhisselam'a gönderilen kutsal kitap Tevrat'tır. on. Yaşam için verilen sürenin dolmasına ecel denir. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. B. Aşağıda verilen kavramları uygun olan ifadelerle eşleştiriniz. beş adet sorumuz var. dörder puandan toplam yirmi puan. bir. Cenab-ı Allah'ın her şeyi bilmesidir. İlim. iki. Cenab-ı Allah'ın dilemesi ve dilediğini yerine getirmesidir. İrade. üç. Cenab-ı Allah tarafından bilinen ve takdir edilen şeyin zamanı ve yeri geldiğinde gerçekleşmesidir. Kaza. dört. Cenab-ı Allah'ın her şeyi yaratmasıdır. Tekvin. beş. Cenab-ı Allah'ın her şeye gücünün yetmesidir. Kudret. Evet arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde.
C. Aşağıda verilen kavramları uygun olan ifadelerle eşleştiriniz. Burada da dört adet sorumuz var. beşer puandan toplam yirmi puan. bir. Madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, hareketi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Fiziksel yasalar. iki. Canlılar dünyasında geçerli olup canlıların oluşumu ve gelişimi ile ilgili yasalardır. Biyolojik yasalar. üç. Toplumun sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için uyması gereken yasalara denir. Toplumsal yasalar. dört. Cenab-ı Allah'ın koyduğu temel ilkelerdir. Kur'an-ı Kerim'de bu yasalar sünnetullah kavramıyla ifade edilir. Arkadaşlar, bunun cevabı da evrendeki yasalar olacak. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. D. Aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu tablo üzerinde çarpı işareti koyarak belirtiniz. on adet sorumuz var. üçer puandan toplam otuz puan. bir. Sıvıların ve gazların kaldırma kuvvetinin olması kuralı kaza, gemilerin deniz üzerinde yüzmesi ise kaderdir. Arkadaşlar, bu yanlış bir bilgidir. Cenab-ı Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak şeylerin hepsinin yerini, zamanını, niteliklerini ezelde bilmesi, bu bilgisi üzerine planlaması ve takdir etmesine kader denir. Bu planlar arasında evrendeki yasalar ve kurallar da vardır. Dolayısıyla sıvıların ve gazların kaldırma kuvvetinin olması kuralı kader, bu yasaya göre gemilerin deniz üzerinde yüzmesi ise kazadır. iki. Cenab-ı Allah evreni belli bir ölçü ve düzen içinde yaratmıştır. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi. üç. Fiziksel yasalar evrensel olmasa da biyolojik yasalar evrenseldir. Hayır arkadaşlar, bu yanlış bir bilgidir. Cenab-ı Allah'ın kainatta var ettiği bütün yasalar evrenseldir. dört. İslam'a göre tevekkül, çalışma ve ilerlemeye engel değildir. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi. beş. Hazreti Musa aleyhisselam kardeşi Hazreti İsa ile birlikte Firavun ile mücadele etmiştir. Arkadaşlar, bu da yanlış bir bilgi. Hazreti Musa Firavun ile mücadele etmiştir ama kardeşi Hazreti İsa değil Hazreti Harun'dur. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı bu şekilde. altı. Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'un sarayında annesi tarafından büyütülmüştür. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi. yedi. İnsan sonsuz bir irade gücüne sahiptir. Hayır arkadaşlar, bu yanlış bir bilgi. Doğrusu şöyledir. Cenab-ı Allah'ın mutlak ve sınırsız bir iradesi vardır. Biz buna külli irade diyoruz. İnsan ise cüz'i irade sahibidir. Cüz'i irade ise Cenab-ı Allah tarafından insana verilen sınırlı özgürlüktür.
sekiz. Ayetül Kürsi Fatiha suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Hayır arkadaşlar, bu da yanlış bir bilgi. Ayetül Kürsi Fatiha suresinin değil, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. dokuz. İnsan seçimlerinde özgür olduğu için yaptıklarından sorumludur. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi. on. Toplumun ahlaki kurallara uyması fiziksel yasaların gereğidir. Hayır arkadaşlar, bu yanlış bir bilgi. Toplumun ahlaki kurallara uyması toplumsal yasalarla alakalıdır. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. D. Aşağıdaki test sorularını cevaplayınız. on adet sorumuz var. Üçer puandan toplam otuz puan. bir. Yukarıdaki tabloda verilen eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? bir. Saç rengimiz külli irade. iki. Cinsiyetimiz cüz'i irade. üç. Mesleğimiz külli irade. dört. Arkadaş çevremiz cüz'i irade. Arkadaşlar, evvela kısa bir açıklama yapalım. İnsan davranışları zorunlu ve seçime dayalı olmak üzere iki kısımdır. Yazı yazmak, oturmak, kalkmak, meslek seçimi, arkadaş çevremiz, özgür irademizle seçerek yaptığımız davranışlardandır. Kişinin bu sorumluluk alanına cüz'i irade denir. Arkadaşlar, insanın iradesinin dışında olan şeyler de vardır. Örneğin kalbimizin çalışması, nefes alıp verişimiz, göz rengimiz, ten rengimiz, saç rengimiz, bütün bunlar bizim irademiz dışında Yüce Allah'ın takdiri ile gerçekleşir. Bu alana ise külli irade denir. Dolayısıyla saç rengimiz külli irade doğru, cinsiyetimiz cüz'i irade denmiş yanlış, mesleğimiz külli irade denmiş bu da yanlış, arkadaş çevremiz cüz'i irade, evet bu doğru. Dolayısıyla yanlışlar sorulduğu için doğru cevabımız C seçeneği olacak. iki. Aşağıdakilerden hangisi fiziksel yasalara örnek olarak gösterilemez? A. Gece ve gündüzün birbirini takip etmesi. B. Canlıların üremesi. C. Isınan suyun buharlaşması. D. Suyun kaldırma kuvveti sayesinde gemilerin denizlerde yol alabilmesi. Arkadaşlar, fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Buna göre A, C ve D seçenekleri fiziksel yasa, canlıların üremesi ise biyolojik yasalara örnektir. Doğru cevabımız B seçeneği olacak.
üç. Yukarıda verilen ayetler sırasıyla evrenin hangi yasaları ile ilgilidir? bir. Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Yasin suresi kırkıncı ayet. Arkadaşlar bu ayet fiziksel yasalarla alakalı. iki. Şüphesiz ki bir topluluk kendi durumunu değiştirmedikçe Cenab-ı Allah onların durumunu değiştirmez. Ra'd suresi on birinci ayet. Arkadaşlar bu ayette toplumsal yasalarla alakalı. üç. Allah sizi topraktan sonra nutfeden yarattı. Sonra da sizi birbirinize eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne doğurur. Fatır suresi on birinci ayet. Arkadaşlar bu ayette biyolojik yasalarla alakalı. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacak. dört. Hazreti Musa aleyhisselam ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? bir. Kelimullah olarak bilinir. Evet doğru. iki. Nemrut'a karşı mücadele etti. Hayır arkadaşlar bu yanlış. Hazreti Musa Firavun'a karşı mücadele etmiştir. üç. Kendisine kutsal kitaplardan İncil verildi. Hayır arkadaşlar bu da yanlış bir bilgi. Kendisine Tevrat verilmiştir. dört. İsrailoğullarına gönderildi. Evet bu da doğru bir bilgi. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur deniyordu? bir ile dört doğru, yani doğru cevabımız D seçeneği olacak. beş. Bu hadisi şerife göre aşağıdakilerden hangisinin tevekkül ettiğini söylemesi anlamsızdır? Enes bin Malik'ten radıyallahu anh rivayete göre bir adam Peygamber Efendimiz'e "Ey Allah'ın Resulü, devemi bağlayarak mı yoksa salıvererek mi Allah'a tevekkül edeyim?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Önce deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Arkadaşlar şıklara bakalım. A. L G S sınavını kazanmak için ders çalışmayan öğrencinin. Arkadaşlar bu öğrencinin tevekkül ettiğini söylemesi anlamsızdır. Çünkü tevekkül, kişinin yapacağı işlerde kendisine düşen görevleri yapıp her türlü önlemi aldıktan sonra Cenab-ı Allah'a dayanıp güvenmesi, sonucu Cenab-ı Allah'tan beklemesidir. Burada öğrenci L G S sınavını kazanmak istiyor ama ders çalışmıyor. Bu tevekküle zıt bir durumdur. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacak. Ama diğer şıklara da bakalım. B. Kaliteli ürün alabilmek için tarlasının her türlü bakımını yapan çiftçinin. Arkadaşlar bu çiftçinin tevekkül ettiğini söyleyebiliriz. C. Şampiyon olabilmek için antrenmanlarını hiç aksatmayan güreşçinin. Evet bu güreşçinin de tevekkül ettiğini söyleyebiliriz. D. Tedavi yollarına başvurduktan sonra hastalığına şifa bekleyen hastanın. Evet arkadaşlar bu hastanın da tevekkül ettiğini söyleyebiliriz.
altı. Yukarıda verilen bilgilere göre bu sözleri söyleyen birinin kader anlayışı hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşına dert yanan bir kişinin şöyle söylediği bilinmektedir. Kaderim böyleymiş, ne yapsam boş. Ben kader mahkumuyum, elden bir şey gelmez. Kader utansın. A. İslam'a uygun bir kader anlayışına sahiptir. Hayır arkadaşlar, bu söylenemez. Çünkü bunları söyleyen bir kişinin İslam'ın kader anlayışını kavradığını söyleyemeyiz. Bu ifadeler kader anlayışına tamamen zıt şeylerdir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A şıkkı olacak arkadaşlar. Diğer seçeneklere de bakalım. B. Aklını kullanmadan böyle şeyler söylemektedir. Evet arkadaşlar, bunu söyleyebiliriz. C. Sorumluluğu kendisinde aramaktan kaçınmaktadır. Evet, bunu da söyleyebiliriz. D. İradesini devre dışı bırakıp kaderi suçlamaktadır. Evet, bu da söylenebilir. yedi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünde bize anlatmak istediği konu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Kimse kendi elinin emeğinden daha hayırlı bir rızık yememiştir. Allah'ın peygamberi Davud aleyhisselam da kendi elinin emeğinden yerdi. A. Elinin emeği ve alnının teriyle kazanmaya gayret etmek. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz bu hadisinde bizlere bunu tavsiye ediyor. B. Helal rızkın peşinde olmak. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz bunu da tavsiye ediyor. C. Rızık kazanma konusunda peygamberleri örnek almak. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz bunu da tavsiye ediyor. D. Başkalarının emeğiyle geçinmeyi düşünmek. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz bu hadisinde böyle bir şeyi anlatmıyor ve tavsiye etmiyor. Hatta bu tür davranışlardan kaçınılmasını tavsiye ediyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacak. sekiz. Yukarıda verilen ayetlerde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Allah göğü yükseltti ve mizanı, dengeyi koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Rahman Suresi beş, yedi ve sekizinci ayetler. A. Evrendeki varlıklar arasında yalnızca insanın irade sahibi olduğu. Arkadaşlar, ayetlerde bu konuya vurgu yapılmamış. B. Evrendeki dengenin asla bozulamayacağı. Tam aksine yanlış işler yapıldığında evrendeki dengenin bozulabileceğinden bahsedilerek sakın dengeyi bozmayın diye de bir uyarı yapılmaktadır. C. Evrendeki düzen ve dengenin Cenab-ı Allah tarafından yaratılmış olduğu. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız C seçeneği olacak. Şimdi onu açıklayalım.
Arkadaşlar ayetlere baktığımızda bu ayetlerde evrendeki her şeyin bir ölçü ve düzen içinde olduğu, evrendeki varlıkların irade sahibi bir yaratıcı tarafından var edildiği, yani yaratıldığı ve insanların bu düzeni bozmaya çalışmamaları tavsiye edilmektedir. D'ye de bakalım. Evrendeki varlıkların kendi kendine ortaya çıkmış olabileceği. Arkadaşlar bu vurgulanmadığı gibi tam aksine her şeyi Cenab-ı Allah'ın yaratıp ölçü ve dengeyi sağladığı ifade edilmektedir. dokuz. Alperen hakkında yukarıda verilen numaralı cümlelerden hangisi ya da hangileri cüz'i irade ile ilgilidir? bir. Alperen bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Manisa'da dünyaya geldi. iki. Siyah saçları vardı. üç. Çocuk yaşta hayalini kurduğu bilgisayar mühendisliğini kazandı. dört. Üniversiteden mezun olunca İstanbul'da büyük bir şirkette mühendis olarak işe başladı. Arkadaşlar yine kısa bir açıklama yapalım. Cüz'i irade insanın özgür iradesiyle seçerek yaptığı davranışlardır. Çalışmak, üniversite imtihanında iyi bir puan aldıktan sonra istediği bir üniversiteyi tercih etmek, daha sonra istediği bir yerde işe başlamak insanın kendi tercihiyle alakalıdır. Yani cüz'i irade ile ilgilidir. Arkadaşlar üç ve dört cüz'i irade ile alakalı, bir ve iki ise külli irade ile ilgilidir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacak. on. Ayetül Kürsi'yi okunuş sırasına göre numara vererek sıralayınız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard. Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azim. Arkadaşlar hangi sırayı takip ettik? beş, bir, üç, iki, dört, yedi, sekiz ve altı. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacak. Sevgili öğrenciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Herkese sınavlarında başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.